Fanboyluk gerçekten kötü bir şey ve bu yüzden çoğu oyun eleştirmeni fanboylardan çok da haz etmez. Peki nedir bizim bu fanboylarla derdimiz? Kimdir bu fanboylar? Fanboylar sinir bozucu düzeyde kafayı sevdiği şeye takmış olan kişilerdir. Hemen örneklendirmemiz gerekirse sevdikleri oyunla alakalı bütün içerikleri tüketirler. Gerçekten bütün içerikleri bu arada. Kıyafetlerini alırlar, masaüstü arka planlarını, profil fotoğraflarını, hatta ve hatta kanallarının abone ol butonunu bile sevdikleri oyun yaparlar. Ve en önemlisi ki bu hayranları fanboylardan ayıran özelliktir. Sevdikleri şey hakkında hiçbir şekilde eleştiri kabul etmezler.
Ya Witcher üç de güzel oyun da boss çeşitliliği açısından biraz zayıf.
Köz! Ha ben mi? Yok, ben fanboy değil. iki bin on yedi yılında kanalın eş başkanı olan Serdar abimin Steam'de bir oyun oynadığını gördüm. Ve tahmin edebileceğiniz gibi bu oyunun adı Witcher üçtü. Ve Serdar abim bu oyunu gerçekten fazla oynuyordu. Sordum Serdar abime, oyun güzel mi dedim. O da dedi ki hayır, oyun harika. Yani diyalog tam böyle geçmemiş olabilir ama yakın bir şeydi. Sonra oyunun oynanış videolarına baktım fakat oyun canavarlıydı ve ben canavarlı oyunları sevmezdim. Minecraft'tan beri korkardım ama oyun çok güzel görünüyordu lan. Dayanamadım, indirdim ve evet. Witcher üçün geçmişini çoğu kişi bilir ama kısaca özetlemem gerekirse bu abimiz yani Andrzej Sapkowski zamanında bir roman yazıyor. C D Projekt Red Andrzej abimizden kitabın bütün haklarını istiyor ve karşılığında diyor ki hani size de biraz pay verelim. Fakat Sapkowski daha önceki tecrübelerine dayanarak hem kitabın oyununu yapabileceklerine inanmayıp hem de yapsanız bile kim oynar diyerek pay bile istemiyor. Sonra ilk oyun ortalama, ikinci oyun güzel satınca o zaman oyuncuların gözünde bir melek olan C D Projekt Red üçüncü oyunu duyuruyor. Belli bir kitle beklese bile çok fazla beklenen bir oyun olmamasına ve çok düzgün çıkmamasına rağmen harika satış sayılarına ulaşıyor ve firmanın değerini ikiye üçe katlıyor. Sonrasını ise zaten biliyorsunuz. Ne diyeyim? Yazık. Gelin her zamanki gibi hikayesinden başlayarak Witcher üçü inceleyelim bakalım. Önceki oyunlardan da aşina olduğumuz baş karakterimiz Geralt arasının biraz bozuk olduğu ve tek aşkı olan Yennefer'dan bir mektup alır. Sonrasında ise Geralt kendisini bir Witcher olarak yetiştiren Vesemir ile Yennefer'ın peşine düşer. Witcher kendince Yennefer'ın ona geri döneceğini ve eskisi gibi birlikte olacaklarını ve Yennefer'ın bu mektubu ona geri dönmek için yazdığını düşünür. Fakat durum hiç de öyle değildir. Geralt yolda uyurken rüyasında Ciri'nin tehlikede olduğunu görür. Uzun bir araştırma sonucunda Yennefer'ı bulur ve rüyası doğru çıkmıştır. Cintra'nın prensi ve Geralt'ın kızı tehlikededir. Kral Emhyr Geralt'tan kızını bulmasını ister ve karşılığında para vereceğini söyler. Oyunumuz ise baş karakterimiz Geralt'ın şaşırma hakkı ile kaderinin bağlı olduğu ve kimi yerde kızım kimi yerde evlatlık kızım dediği Ciri'yi bulup bulamayacağını ve bu müddette başından geçen olayları anlatmaktadır. Oyunun hikayesi ve karakterler gerçekten aşırı iyi arkadaşlar. Hikayesinin ne kadar iyi olduğunu sadece Netflix'te dizisinin çıkmasından bile anlayabilirsiniz.
Fakat eğer zaten güzel olan bir romanın hikayesini konu alıyorsan sana tek düşen onu iyi sunabilmektir ki oyun bunu da harika yapıyor. Oyunun karakterler ve hikaye konusunda daha iyi yapabilirdi dediğim tek kısım baş düşmanlar. Çünkü baş düşmanımızın tek isteği Ciri'yi öldürmek ve bir insan olmadığı için kendi görüşleri de bulunmuyor pek. Ama ana karakterler, işte bu kısım gerçekten harika. Kaer Morhen'de bir mutanta çevrilip duyguları bastırılan Geralt'ın sinirleneceği veya mutlu olacağı kısımlarda çok az tepki vermesi, toplum arasında bir Witcher olduğu ve kılıçlarıyla yapabileceklerinin sınırı olmadığı için ondan korkulması falan aşırı iyi. Diğer ana karakter olan Ciri'ye gelecek olursak, Geralt olarak Ciri'ye dair ipuçları toplarken başka biri Ciri'yi gördüğünü ve ne yaptığını anlatırken Ciri'yi canlandırıyoruz. Ve bu kısımda da Geralt'ın aksine Ciri bir mutant olmamasına rağmen Witcher gibi yetiştirildiğinden soğukkanlı davranması gerektiği kısımlarda sesinin titremesi falan oyunun baş karakterlere benimsememize ne kadar önem verdiğini gösteriyor.
You can come down. I never lose my way.
Yennefer ise çoğu insanın hayran olduğu, hatta bazılarının aşık olduğu bir karakter ve onun da aşırı egoist ve zeki oluşunu çok güzel yansıtmışlar oyuna. Peki Geralt'ın gümüş olanı canavarlara, çelik olanı insanlara kullandığı o efsane kılıçlarını kullanmak nasıl? Gelin bir bakalım. Oyunumuzda alışılmış bir şekilde kare ile hafif, üçgen ile ağır atak yapıyoruz. Fakat karakterimiz bir Witcher olduğu için saldırılarımız bunlarla sınırlı değil. Oyunda Yrden, Quen, Igni, Axii ve Aard olmak üzere beş işaretimiz, yani bir bakıma büyümüz bulunmakta. Çeşitli düşmanların zayıf noktalarına göre bu işaretleri kullanmak ve normal saldırılarınla bunları kombine etmek oyunun temelini oluşturuyor diyebilirim ve bayağı keyifli olmuş. Rakibin hamlelerinden kaçmak için ise üç farklı yolumuz bulunmakta. İlki en çok kullanılan X'e basıp yuvarlanarak kaçmak, ikincisi yuvarlığa basıp dodge atmak, sonuncusu ise ağır ataklara etki etmese de L ikiye basılı tutarak kılıcımızı bu şekilde tutup hafif saldırıları savuşturmak. Biliyorum anlatınca çok çeşitli ve harika geliyor kulağa. Fakat ne kadar insanlarla dövüşürken çok iyi olsa da canavarlarla dövüşürken bir yerden sonra sadece buna dönüşüyor. X ile kaç, üçgen ile ağır atak yap, skill at, ağır atak yap, X ile kaç, skill at, ağır atak yap, X ile kaç. Yani kısacası kendini aşırı tekrar ediyor. Vuruş hissi ise yine insanlarda aşırı iyi, canavarlarda ise bir tık altı. Kötü değil kesinlikle ama insanlarla dövüşürkenki kadar da iyi olmadığı kesin. Witcher üçte kılıcınız belli bir düzeyin üstünde olduktan sonra bu harika slow motion bitiriş animasyonlarıyla karşılaşıyorsunuz ve çok iyi lan. Şuna bir baksanız abi, aşırı iyi. Sırf bu sebepten sadece insanlarla dövüşesim geliyordu bazen. Tırmanma mekanikleri ise basit yerlere tırmanmanızı sağlıyor. Animasyon hatasıyla falan karşılaşmadım. Gayet olması gerektiği gibi. Ne eksik ne fazla. Fakat binekler yani Roach için aynısını söyleyemeyeceğim. Bomboş bir yolda gidiyorsan at sürmek de keyifli fakat şehirlerde veya dar yollarda gerçekten at sürmek bir işkence haline gelebiliyor.
R D R ikideki gibi atın fiziği olmadığı için, yani at ile kaza yapmak mümkün olmadığı için bunun gibi saçmalıklar ortaya çıkabiliyor. E kontroller de çok iyi olmayınca at sürmek neredeyse tamamen bir işkenceye dönüşüyor. Gelin o zaman skill ağacına, zanaate ve simyaya göz atalım biraz da. Oyunda dört farklı başlık altında skilllerimiz bulunmakta ve bu skillleri doğru kombinasyonlarla yerleştirerek Geralt'ı çok daha güçlü bir hale getirebiliyoruz. Oyunu ikinci kez kayıt almak için oynadığımdan böyle bir skill ağacım yok fakat örneklendirmek için yeterli. Ben mutajen soketimin önündeki slotlara işaretlerimi geliştirecek kabiliyetleri koyup bir de önüne aynı renkteki mutajenden koyduğum için artı yüzde yirmi sekiz işaret şiddeti kazandım. Bunun gibi sayısız örnek, sayısız build var. Simya kısmında ise silahınızı daha keskin ve güçlü yapabilen çeşitli yağlar veya sizi daha güçlü hale getiren iksirler yapabilirken zanaat kısmında açık dünyadan şemalarını bulduğunuz kılıçları ve zırhları imal edebiliyorsunuz. İşte bu anlattıklarımın hepsi beni Witcher üçe bağlayan en büyük etmenler oldu diyebilirim. Yapmak istediğiniz o çok güçlü kılıçın parçalarından sadece bir tane kalmış olması sizi açık dünyaya itiyor. Bu da doğal olarak oynanış saatinizi arttırıyor. Bir yerden sonra insanın ana görev yapası bile gelmiyor. Çünkü oyun bu dengeyi o kadar güzel ayarlamış ki bir eşyanın bütün eksik parçalarını toplayıp bitirdiğinizde bir diğer eşyaya, sonra diğerine, sonra diğerine sarıyorsunuz ve resmen sizi bırakmıyor oyun. Ha derseniz ki benim hiç öyle bir niyetim yok, ben ana görevlerden direkt ilerlemek istiyorum derseniz bu sefer de oyun size izin vermiyor. Senin levelin altı, görevin gerektirdiği level on altı ise seve seve yan görev veya yan etkinlik yapmak zorunda kalıyorsun. Ha illa ilerleyeceğim, sadece ana görevlerden bitireceğim ben bu oyunu diyorsan bak bitirdin şu an. Bu bazı oyunlarda kötü olabilir fakat yan görevleri bu kadar kaliteli bir oyunda aksine iyi ki izin vermemiş diyorsunuz. Her yan görevin kendine ait bir hikayesi olması ve bu görevlerin hikayelerinin bölüm tasarımlarının çoğu oyunun ana görevlerinden iyi olması ve olay zincirinin bile olması ulan yanlışlıkla ana göreve mi girdim acaba dedirtebiliyor. Fakat özellikle sonlara doğru ana görevler resmen ben ana görevim diye bağırıyor. Bir yerden sonra ana senaryoda büyük bir ilerleme oluyor ve o andan sonra gerçekten oyunu bırakasınız gelmiyor. Ana görevlerin sunumu, bölüm tasarımları falan gerçekten abartıldığı kadar var. Açık dünya ise belki abartıyor diyeceksiniz, belki de hak vereceksiniz. Fakat Cyberpunk'tan kesinlikle daha fazla yaşıyor. Mesela şu demirci adamı takip edelim. Şimdi ise Cyberpunk'ta rastgele bir adamı takip edelim. Gördüğünüz gibi fark ortada. Size mutant deyip yere tükürenler, din adamı gibi konuşma hatta vaaz verenler falan, işte yaşayan açık dünya budur abi. C D Projekt Red'den kendilerine bakıp ders almalarını istiyorum. Açık dünya etkinliklerine gelecek olursak işte o kısım O kısımda sınır yok sanırım ya. Gerçekten açık dünya alabildiğine etkinlik dolu. Hepsini bitirmek mümkün değil gibi geliyor insana bazen. Bulduğunuz mektupları takip ederek hazineler bulmak, haydut kamplarını basmak, milletin sorunlarını çözmek, canavar öldürüp mutajen toplamak gibi gibi. Say say bitmez gerçekten de. Özellikle güzel bir silaha sahip olmanın tek yolunun parayla satın almak olmaması, efsunger hislerini kullanarak açık dünyada harika silahlar bulabilmek falan gerçekten çok keyifli. Keşke üzerine düşünülmüş güzel boss savaşları da olsaydı. Ana görevlerin içinde aşırı sık ve aşırı güzel olmasa bile boss savaşları var ve ne kadar bir yerden sonra takla at ağır atak yapa dönse de bosslar her zaman iyidir yani. Valhalla'daki gibi açık dünyada bosslar olsaydı gerçekten açık dünya iyice tadından yenmez bir hal alırdı ama bu haliyle de oldukça iyi. Evet, ne kadar hakkını veremediğimden ve bahsetmeyi unuttuğum şeyler olduğundan emin olsam da yavaş yavaş incelemenin sonuna geliyoruz. Çıkışında Cyberpunk'taki kadar etki yaratmasa bile bu oyunda sorunlu çıktı arkadaşlar. Fakat C D Projekt Red o zamanlar bir iyilik meleği olduğu için bu kadar üzerine yüklenilmedi. Peki o sorunlar hala duruyor mu? Konsol tarafından hiç haberim yok fakat ikinci kez kayıt almak için yirmi saat oynadığımda, yani şu andan bahsediyorum, sadece bir defa bug'la karşılaştım, o da buydu. F P S meselesine gelirsek, birkaç ayda düzenli olarak performans kaybı yaşayan ve teknik servise gidince düzelen bir laptopa sahibim. Ve birkaç aydan fazla süredir teknik servise gitmiyorum. O yüzden yaşadığım F P S dropların kendimden kaynaklı olduğunu varsayıp grafiklere geçiyorum. Oyunun çıkmasının üzerinden neredeyse altı yıl geçecek ve hala çok iyi görünüyor lan grafikler. Gerçekten çok da büyük olmayan bir firma nasıl oldu da eskimeyecek grafiklere sahip bir oyun yaptı anlayamıyorum. Mesela yine bir iki bin on beş yapımı oyun olan Syndicate'ı da oynadım ki o çok daha büyük bir firma tarafından geliştirilmişti. Grafikleri ne aklımda kaldı ne de şimdi bakınca ne iyi ne kötü diyebiliyorum. Fakat Witcher üç iki bin yirmi bir yılında bile beni etkilemeyi başardı. Karakter görünümlerinin de hiç de eksik kalır bir yanı yok. Özellikle Geralt ara sahnelerde çok güzel gözüküyor. Ona olan sempatimden mi bilmem ama her ekrana geldiğinde hey be yiğidime bak benim falan gibi hissetmekten kendimi alıkoyamıyorum. Kısacası yeterince fan servis yapan bir başyapıt var karşımızda. Bugün hala yan görevlerinin hikayesi olan bir oyundan bahsederken Witcher'dan bahsetmeden edemiyorsak bu oyun bir başyapıttır. Her şeyi bir kenara bırakıp bu oyun olmuş mu? Yani bugün bile oynanır mı derseniz boş yapma oyna derim. İçinden çıkamayacağınız Witcher evrenine hala girmediyseniz veya evrenden haberdar olup yine de bu oyunu oynamadıysanız püh sizin Allah belanızı vermesin o zaman. Game of the Year kaç yıl önce çıktı, oynamıyorsun.
kırk yedi rap kaç yaşında? kırk yedi şarjörde mermi kaç adet? kırk yedi hip hop kaç yaşında? kırk yedi İmparator mikro başında.